Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Minecraft Survival serimizin yirmi beşinci bölümündeyiz. Arkadaşlar hatırlarsınız geçenki bölümde e, buradaydık, e, şeydeydik, Nether'daydık. Ve arkadaşlar burada kale arıyorduk. E, çok güzel bir bölümdü arkadaşlar dün. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir yere geldik. Buranın bakayım seed neymiş adı. Burası Soul Sand Valley diye bir yermiş. E, arkadaşlar bugün burada birazcık kale arayacağız. Şimdiki buradan ne atalım abi? Çakıl çakılı atalım. Çakıla ihtiyacımız yok. Ee, buradan bakayım başka var mı burada? Yok, gözükmüyor. Tamam. Ee, şurada birazcık daha şu kemik şeylerinden var. Bu, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ruh hızı üç çok işe yarıyor gerçekten. Ee, şimdiki abi. Ee, arkadaşlar burada kale bulacağız. Blaze bulacağız. Ondan sonra gideceğiz tekrardan evimize. Çünkü arkadaşlar biz, biz buraya e, hem Ender Pearl hem de e, Blaze çubuğu için gelmiştik ama maalesef ki Ender Pearl hiç şey yapamadık, bulamadık, alamadık. Çünkü arkadaşlar bize vermediler abi o şeyleri. E, Blaze çubuklarını, pardon Blaze çubuklarını diyorum ya. Piglinler vermedi bize. Altınları verdik o kadar. Vallahi en fazla bir stack falan altın verdik ya da hatta bir buçuk stack. Ama hiç Ender Pearl alamadık. E, çok kötü oldu. Neyse devam edeceğiz bakalım. Şimdi şunları bir alayım. E, ondan sonra bakayım burada ne var. Şurada bir tanesini alamadım bu arada. Şunu bir öldüreyim. Bu arada bayağı bir hız veriyor. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Burada benim yapacak bir şeyim yok. Burada bulacak bir şeyim de yok. Şu an. Tamamdır, devam edelim. Şimdi arkadaşlar buradan ben şuradan gideyim. Bakayım, hatta ben şimdi bir çankları açayım ileride. Ee, var mı bir şey diye bakayım. Şöyle birazcık daha ilerlersek. Arkadaşlar şu anda ilerliyorum. Ee, altın ala ala ilerliyorum. Bayağı bir üç, üç, üç stack sanırım şey oldu. Altın parçacığı oldu. Bakayım bir. Aynen. üç stack'e yakın, hatta bunları da alırsam üç stack olacak sanırım. Aynen. Oldu neredeyse. Şimdi biz buradan devam edelim abi. Ee, şöyle. Gerçi burada da fazla bir şey yok gibi ama. Biz buraya geldik mi lan acaba? Biz buraya sanki gelmişiz gibi geldi bana ama. Aa, ileride kale var. Vallahi kale var. Arkadaşlar kale bulduk. Ama bu benim <laughs> sevmediğim kale. Ee, evet abi, burası benim sevmediğim kale. Biz bir altınları hazırlayalım şuradayken. Bir crafting table. Arkadaşlar benim crafting table yapmıştım normalde ama ee, şey oldu. Onu attım altın parçacığını almak için. O, oha lan, çekti. Şimdi şunları yap. Bunları yap abi. Bakalım ne kadar fazla verecek. on dokuz tane iyi. Yani hiç yoktan iyidir. Ee, şunu atalım. Tamam, devam edelim biz buradan. Lan benim şey nerede? Ha?
Tamam abi, devam. Hadi bakalım. E, taşları da çok fazla harcamak istemiyorum. Çünkü hatta ben taşları direkt harcamayacağım abi. Çünkü arkadaşlar e, taşlar bize lazım olacak. E, neden nedenini söyleyeyim. Demir kazma kırıldığı zaman taş kazma falan yapacağız. Abi biz buraya gireceğiz ama kalkan da kırılmak üzere. Dur abi, biz bir kalkan yapalım önce. Şu kalkanı at. Ee, şuradan bir tane. Arkadaşlar bu da son demirimizdi. Bununla da kalkan yapacak, yaptık. Yapacak bir şey yok. Bizim toprak nerede? Ha. Tamam, şunu şuraya at. Abi üç tane de şeyimiz kalmış ama. Ee, dur bakayım bir. Burada var mı? Tamam arkadaşlar, biz ben ben burada bir şey yapayım. Ee, bir tane fırın yapayım şurada bir tane. Ondan sonra gerçi bizim keşke kömürümüz olsaymış ya. Ulan hepsini atmıştım değil mi ben? Neyse dur bakayım, biz bunu koyabiliyoruz mu? Yok. O zaman ne yapacağız abi? Tahtayı koyacağız. E ben niye koyamıyorum tahtayı? Aa, bu tahtalar işe yaramıyor mu yoksa? Abi vallahi yaramıyor. Çubuk koysak peki? Çubuklar işe yarıyor mu? Dur. Tamam, çubuklar işe yarıyormuş. Ama tabii çok hızlı eridiği için. Neyse bunlar bir erisin, ben geleyim. Arkadaşlar şu anda hepsini aldım. Ee, yirmi tane çubuk kaldı. Zaten bizim... E, ya abi gözünü seveyim. Neyse tamam, zaten taşımız var da. Ee, arkadaşlar zaten bizim şey tahtaya şu an ihtiyacımız yok. Sadece çubuğa ihtiyacımız vardı. Tabii tahtaya da ihtiya-, ihtiyacımız var ama çubuk olduğu için sıkıntı yok. Şimdi abi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Burada her türlü o pislik piglinlerden var. Şimdi orada görüyorum birkaç tanesini. Ee, buradan gizli bir şekilde nasıl çıkabiliriz? Yukarıya çıkmak istiyorum ama ben ya. Yukarıya çıkacağım. Oha, buradan da düşersek çok kötü olur bu arada. Yukarıda biri var mı? Abi şu, şu an var ya, o kadar stresli bir yerdeyim ki. Bunların sandıkları nerede? Sandıklar yok. Abi sandıklar yok. Hala bakıyor. Aa var, tamam. Dur buldum. Şimdi bir dakika, şuradan gizli bir şekilde bunların görmediği bir alanda. Abi ses geldi. O ses ne lan? Şuraları bir kapatayım da görmesinler aldığımı. Ne var içinde? Bu var. Obsidyen var. Gerçi obsidyene ihtiyacımız yok ama. Şimdi yine de alalım bunları. Şunları alalım abi. Aa, antik kalıntı. Arkadaşlar e, netherite bulduk. Çok iyi. Şu netherite'ı alalım. Şunu bırakalım. Burada başka ne var? Şunları da kırıp duruyorum var ya. Koyup duruyorum pardon. Ne kırıp durması. Tam burada başka bir şey yok. Burada bir tane daha sandık olması lazım ya. Bana öyle geliyor nedense. Bir tane daha sandık vardı burada. Kim burada? Burada bir şey yok. Şu ileride var mı? Ya burada varsa burada da vardır yani. Yok abi. Burada hiç yok. Arkadaşlar bu arada eğer e, kaçırdığım bir şey varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Lan geliyor. Allah belanı. Oha çok vurdu. Kaç. Lan bu ne böyle? Ne kadar vurdu?
Arkadaşlar şaka maka çok fazla vuruyorlar bu arada gördüğünüz gibi. Bunları dışarıdan böyle oklayacağız. Yapacak bir şey yok. Nerede o? Bir dakika, şimdi eğer bunlar yukarı gelirse şurayı bir kapatayım da gelemesinler. Tamam. Sadece ben buradan çıkabileyim. Ee, şimdi burada yok abi, gözükmüyorlar şu anda. Ha, olsalar görsem bir üstlerine altın atacağım. Gitsinler başka yere. Dur bekle, ben şunu şuraya koyayım da üstüme bir kara taş alayım. No, hemen kaçmak için. Şöyle arkadaşlar, bu arada videoları burada durdurmayacağım videoyu. Çünkü aha, bu ne lan böyle? Al altın. Allah, bunlar buraya kendilerini sıkıştırmışlar. E ben de bunlara bari atayım. Kapatayım da şurayı. Aşağı atmasınlar. Ne oluyor? Bir şey öldü orada. Tamam abi, ben bunları buradan atayım. Ee, onlar buradan takas yapalım abi. En iyi iş valla. Hatta şöyle üstlerini açayım. Sıkıştırayım bunları. Tamam abi, mis gibi ya. Tamam arkadaşlar, o zaman ben e, eğer atarlarsa e, Ender Pearl onları alıp geleyim. Arkadaşlar şu an e, işimiz bitti. Şimdi ben bunların ikisini de öldürüyorum. E, sonuçta bunlar bana tehlike yaratıyor burada. İşte bakalım ne atmışlar. E, şöyle demir parçacığı var bir tane. Demir parçacığını alayım. yirmi tane var abi. Bakalım kaç tane yapabileceğiz yirmi taneden. iki tane iyi. Şöyle iki tanesini alalım. Bunları nereye koyalım? Şuraya koyalım. İşte başka biz ne atmıştık? Başka bir şey atmadık. Zaten göğsümüz var. Ee, tamam abi, devam edelim o zaman. Şu üstümüzde başka atmamız gereken... Lan korktum. Tamam, sen burada kal. Aa, gerçi e, şey almamız gerekiyor, doğru. Nether Quartz'ını atmayalım ya. Ben Quartz seviyorum abi. Vallahi ne atalım? Ee, yani üstümüzde de bayağı bir değerli şey var. Ruh kumunu atalım bence. Ya da bunu atalım, tamam. Şimdi başka ne var orada? E, abi benim sandık bulmam lazım. Sandık yok ama ya. Dur bakayım, belki şurada vardır. Şurada bir bakayım. Yok burada. Arkasında yok. Burası da var ya, labirent gibi ha. A- aşağıda o şeyler var ama çok tehlikeli aşağısı şu anda. Yani hemen kaçmamız gerekecek aşağıda her- herhangi bir şey varsa. Neyse, yapacak bir şey yok şimdi. Buradan devam edeceğiz. Burada bir şey yok. Abi sandıklar yok. Arkadaşlar bakın. Şuna bakın, sandık yok. Şimdi o çok tehlikeli abi. O aşırı tehlikeli arkadaşlar. Bakın şuradaki duran psikopat çok tehlikeli. O bizi öldürebilir. Fazla da yaklaşmak istemiyorum ama. Şuradan vursam kafasına bir tane. Aha. Arbaletliymiş bu ya. Ben bunu kılıçlı sanıyordum.
Başka var mı? Of, aşağıdan var ya. Aha, burada bir tane var. Bak bu işte. Bak arkadaşlar, bu baltalılar çok fazla vuruyorlar. Evet, öldü. İyi. Tamam abi. Bunlar bayağı böyle araları düşmüş ha. Herhalde buranın, e, şeyinden dolayı, yapısından dolayı hepsi aşağı düşmüş. Orada kalmışlar. Yazık abi, yazık. Uf, aşağıda var ya, çok ses geliyor arkadaşlar aşağıdan. Ee, şöyle az çok bakacağım düşmeden. Bakayım abi. Ya fazla korkarak da inmek istemiyorum ama yine de korkulmayacak bir şey. Bakayım şöyle bir indik bakalım. Yani bir şey gözükmüyor. Yalnız bunların sesleri nereden geliyor? Arkadaşlar bir tane şu kocaman kalede bir tane sandık bulabildik. Gerçekten çok kötü bu arada. Ya berbat bir kale. Hiç sevmedim abi ben burayı. Hani sadece piglinlerin bize hani altında bir şey takaslamasından dolayı iyi ama yani eğer sadece o varsa... Oha lan, bir dakika, bunun altında bir şey var. Ne oluyor? Ya psikopat mısın sen kanka ya? Psikopat mısın? Ödüm patladı. Piglin aşağı düştü diye ödüm patladı. Tamam, şunları alalım. Oha, ipeksi dokunuş. İpeksi dokunuş ne? Lan ipeksi dokunuş ne alaka? O nor-, bu küreye bırak, bunu al abi, en iyisi bu yani. Başka ne atalım? Başka, başka atılacak bir şey yok. Yani altın balta var ama altın baltayı almak istemiyorum. Gereksiz. Ee, şunları alalım. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi hiç, e, güzel şeyler vermedi sandıktan da. Şurada bir altın var ama onu bir alı-, alabilirsem. Ee, bizim şu baltalı ele-, eleman görmeden. Baltalı nerede baltalı? Bir dakika, ben şunu bir atayım. Şunu al. Hemen çevir. Sen bir git ya. Tam nerede o baltalı olan? Oha! Az kalsın düşüyormuşum. Baltalı, baltalı, baltalı. Aha, burada bir tane sandık var. Oo, bir dakika. Oradan var ya. Ruhuzu bir. Ee, şey var. Ok var. Bir oku alacağım. Ama oku almadan korkuyorum abi ya. Çok ses geliyor var ya. Ee, abi neyi atsam yani hani çok da... Allah! Ay ödüm patladı var ya. Jumpscare gibi geldi. Allah belanı senin. Ya. Ya sen benim ödümü patlattın var ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz. Hayır. Ha, tamam ölmedim. Tamam. Ee, bu videoyu durdurmuyorum abi. Her şeyi videoda devam ediyorum. Çünkü böyle çok korkunç anlar yaşanabilir arkadaşlar. Ee, çok takmayın. Bir şey olmaz. Şimdiki. Ee, çok saçma salak sesler geliyor. Ben burayı kapatıyorum abi.
Tamam, ben artık işime buradan normal bir şekilde devam edeceğim. Şimdi ne atalım abi? Ee, normal düşürürsek kuvarsa şu an ihtiyacımız yok. Kuvarsa at. Ee, bunları al. Şunu al. Ee, ondan sonra başka ne atabiliriz? Yani atılacak çok eşya var ama. Ya çok da fazla eşya yok ama yine de ben bunu atacağım. Sonuçta ona ihtiyacımız yok. Oku al abi. Ok lazım. Ee, bu abi kemik bloğunu hayatta atmam. Yani atacağım son şeydir herhalde. Aslında bir tane şu şeylerden bulup da atsak güzel olacak piglinlerden ama bulamadık bir. Ee, va-, vallahi başka ne atsak? Ruh, tamam abi bunu at, ruh hızını al yani, yapacak bir şey yok. Ruh kumu zaten bir işe yaramıyor şu anda. Tamamdır, güzel. Devam edelim. Ee, şimdiki abi elimde altınla gideceğim. Evet abi şuradan bayağı bir ses geliyor. Ee, o abi o ses <laughs> orada gördünüz mü? Abi ben buralara çok girmeyeceğim. Ee, ben gidiyorum buradan. Hadi görüşürüz abi. Ee, arkadaşlar ben şimdi şuradan kale bulmaya gideceğim. Normal kale. Bu kaleyi ben aramıyordum zaten. Kendi kendine karşıma çıktı. Kesinlikle ben bu kaleyi istemiyordum, aramıyordum da. Ay ödüm patladı. Bak bak psikopata bak geliyor. Arkadaşlar bakın bunun adı psikopat. Bu ne tür psikopatı? Hiç sevmem ben bunu. Beni bayağı bir canımı sıkan moblardan biri abi. Hiç sevmem. Şimdi bakayım bir şurada şeyimiz var mı? Tamam. Altınımız var abi. Şu an sıkıntı yok altında. Ee, burası da çıkmaza giriyor zaten. Geri ne yapalım? Geri dönelim. Yapacak bir şey yok. Ee, ondan sonra ben bir yol bulayım. O şekilde oradan devam edelim. Arkadaşlar şimdi oradan bayağı bir uzaklaştım. Böyle bir yere geldim. Ee, zaten biz bu tarafı, ben bu tarafı size göstermiştim. Ee, bu arada çankları açmadan geldim. Hani burada ne olduğunu falan bilmiyorum şu an hiçbir şekilde. Arkadaşlar ben burayı size göstermiştim ama gelmemiştim. Şimdi buradan devam edeceğiz. Bakalım burada neler var. Ee, zaten ağaç var burada. Ağaç sıkıntısı yok. Lan ben buraya nasıl girdim ya? Ulan heyecandan buraya girdim. Dur bakayım. Şimdi şuradan bir devam edelim. Şöyle lavın üstünden. Arkadaşlar burada ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum abi. Valla ileride belki kale var, belki yok hani. Şöyle bakayım az çok da köşelerden yok abi, hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle aşağı ineceğim. Abi ya lavların dibinden dibinden gidiyoruz arkadaşlar. Böyle maceralı bir seri oldu bu da. Tabii şimdi arkadaşlar burada ölürsek, e, ben şunu söyleyeyim. Bir dahaki e, Nether bölümünü videoda yapmam. Giderim kendim e, Ender Pearl'leri alırım buradan bir şekilde. O, o, o şekilde şey yaparım. Şimdi orada Enderman'ler var. Artık Ender, Enderman'lerden alacağım e, şeyleri, Ender Pearl'leri. Yapacak bir şey yok çünkü. Bir e, Ender Pearl öldürme alanı yapacağım kendime. Hatta şuraya geçince yapayım.
Şimdi bunlar manyak abi. Arkadaşlar bunlar da gösterdim manyakların kardeşleri. Ee, Enderman'ler. Bağırınca e, böyle şey yapınca hemen bağırıyorlar. Gözlerine bakınca şöyle bir tanesine bakalım. İki tanesine baktım. Allah! Geldi! Geldi, içeri girdi. İçeri nasıl girdi lan bu? Kapat kapat kapat. Lan bu buraya nasıl sıkıştım? Lan buraya nasıl sıkıştım? Abi ciddi olamazsın sen. Arkadaşlar. Şuna bakın. Abi ben bir tane Nether bölümü yapmam ya. Evet arkadaşlar şu anda geldim. Ee, evet az önce inanılmaz bir drop geldi bu arada. Arkadaşlar şu anda diyeceksiniz neler oldu? Arkadaşlar bayağı bir şey oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Nether'a gittim. Hani dedim e, arkadaşlara o kadar videodur şey yapıyoruz. Dedim, e, dedim artık hani e, göstermeyeyim bir kısmını. E, boşu boşuna izlemesinler dedim. Arkadaşlar çok fazla şey olmadı aslında ama yine de bir şeyler oldu. E, Nether'a gittim. E, birazcık Ender Pearl topladım. Ondan sonra e, işte yemek falan bitti. Yemek bitince ben de dedim hani yakınlarda bir yeri varsa bir yer, hani varsa bir Nether yeri, oradan gireyim, e, hemen gideyim dünyaya. Arkadaşlar çok hani nadir çıktı. E, bir tane buldum böyle. Sonra ben de normal dünyaya geldim. Şimdi arkadaşlar bu arada evden bayağı uzaktayız. Şöyle göstereyim. Koordinatlar üç binlerde, üç bin yedi yüzlerde. Çok uzaktayız evden. Şimdi arkadaşlar buradan birazcık yemek toplayıp tekrardan e, Nether'a geri döneceğiz. E, buraya birkaç eşya bıraktım hani eğer ölürsem diye. E, Ender Pearl'ler, dört tane Ender Pearl bıraktım arkadaşlar buraya. Şimdi yemek topluyoruz. E, yemeği toplayıp e, Nether yolculuğuna devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şu anda e, bizim diğer Nether'ın olduğu yere gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Burada bir tane kanyon var, bakın gördüğünüz gibi buradan ee, bir Nether'da bir yerdi burası. Hani kesinlikle ben yapmadım. Benim zaten obsidyenlerim çok azdı. Kendim yapamadım. Ee, burası başka bir yer arkadaşlar. Şimdilik hatta buraya bıraktığım eşyaları da şöyle göstereyim bakın. Bunların hepsini buraya bıraktım. Hatta şimdi geri dönüyorum. Ee, hadi bakalım abi. Şuradan biraz da tahta alayım mı? Taş alayım da şunu da öldüreyim mi? Tamamdır. Şimdi şuradan alalım bunları abi. Sonuçta orada fırın falan yapacağız. Tamamdır, devam edelim. on tane yeter zaten. Bir tane, iki tane daha alalım. Tamam. Şimdiki yolculuğa devam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan ölüyorum. Burası da böyle bir yer. Burada bir sandık falan bulmuştum. Böyle bir Nether yeri. Burayı da zaten e, kaydettim. Hani aklımda burası. Normal dünyaya dönmek için her zaman burayı kullanacağız. Şimdi ben zaten buradan yolu yapmıştım ama e, baktım yemeğim çok az. E, geri döneyim demiştim. Burada da bir tane şey var. Gerçi biz yanımıza altın almamış mıydık ya? Şunu bir öldürelim. Tamamdır. on seviye olduk. Ee, buradan devam edelim abi yolumuza.
Şu anda arkadaşlar tekrardan Nether avlamaya çıktım. Bu arada şu çankları kısayım abi. Arkadaşlar şimdi buraya bir e, şey yapacağım. E, bunların gelememesi için bir şöyle bir alan yapacağım kendime. Ondan sonra arkadaşlar ava başlayacağız. E, çok az toplayacağım. Hani çok fazla toplamayacağım. Zaten e, çıktığı kadar. Oha, bu müzikler ne böyle? E, arkadaşlar şimdi bunlar e, bir tık tehlikeli abi. Herkes biliyor sonuçta. Bunlara bir kere öldüm. Bir daha ölmek istemiyorum. Hadi bakalım. E, bakalım öleceğiz. Önce bir tanesini. Önce bir tanesini. Bak, adam gibi dur yerinde. Şöyle. Bak tek de çıkartırsam çok iyi. Çıkmadı. Tamam, diğerini, diğeri nerede? Gel buraya. Niye bak, bu niye kızmıyor lan? Ha. Geldi. Oha. Gerçi az vurdu şu an ama zaten birazcık daha vursa öleceğim. Lan nereye ışınlandın? Tamamdır, bundan Ender Pearl çıktı, güzel. Ş- şurada bir tane daha var, sen de gel. Bunları arkadaşlar böyle tek tek avlayacağız, yapacak bir şey yok. Lan nerede ha? Oha, vuramadım. Arkadaşlar bunları öldürmeden yola devam edemeyiz. Çünkü bu psikopatlar arkamıza ışınlanıp vurabiliyor. Lan nereye gittin? Tamam güzel, iki tanesi de çıkarttık. Şimdi sen de gel. Sen de gel. Güzel. İkinizi de bir öldüreyim. Şöyle. Arkadaşlar bu arada balta da kırdık. Ben bunları öldürüp geleyim. Arkadaşlar şu an neredeyse yarım saat falan oldu. Ee, ve hala yoldayım. Şu an çankları azıcık açtım. İleride bir tane e, yine Nether portalı çıktı. Bakın şurada göstereyim hemen ileride. Valla e, yolumuza ikide bir bunlar çıkıp duruyor. Hani e, çok çok sürdü arkadaşlar. Gerçekten Nether olayı bayağı bir sürdü. Birazcık da şuradan blok toplayayım. Yani çok yoruldum. Sesimden de anlaşıldığı gibi bayağıdır bir yoldayım arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak diyorum ama yani hiç kale çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Ya vallahi böyle giderse e, dünyaya geri döneceğim. Hani eve ge- geri döneceğim. Zaten açlık da had safhada artık. Ne çıktı? Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmıyor yani artık. Çöp abi, çöp şeyler çıktı. Şimdi burada neler var? Burada hiçbir şey yok. Biz bir dünyaya geri dönelim o zaman. Şuradaki şeyi alayım da. Vallahi arkadaşlar bir tık başım ağrıdı. Ee, artık hani gitmek istiyorum buradan. Çünkü her yer kırmızı. Hani bıktım bir tık. Neyse tamam, biz devam edelim bir. Ne oluyor?
Bunu şimdi, bu şimdi niye bana sıktı? Tamamdır, geldik. Oha lan, burası neresi? Oha. Abi biz nerede doğduk? Burası neresi? Bizi ta nereye attı? Bakayım bir. Oha! O ne? <laughs> Burası burası kesinlikle bizim evimiz değil abi. Kesinlikle. Bir dakika, ben şuradan birazcık balık toplayıp geleyim. Arkadaşlar şu an iki hem kazma hem balta ikisi de kırıldı. Ee, vallahi şuradan bir kendime bir şeyler yapayım abi. Hemen şuradan bir tane fırın. Bir tane fırın net yap. Ondan sonra bunu koy abi. Buraya ee, valla ne koysak. Şimdi önce bir yemeği pişirelim. Şunları pişirelim. Başka da e, eğer şey olursa, gerçi bunları zaten koyamıyoruz da. Bunları şey yapalım. Şöyle. Tamam abi, bu çubukları koymaktan başka çare kalmadı. Ee, şu ben bir etrafa bakıp geleyim. Arkadaşlar şu anda e, ağaç olmadığı için buradaki çubukları toplayarak bir şekilde şunları pişirmeye çalışacağım. Çünkü başka yapacak bir şey yok abi. Burada da bayağı bir çubuk buldum ben. Bir stack şu an çıktı hatta. Vallahi arkadaşlar fakirlik böyle işte. Ee, inanılmaz bir durum. Şimdi şunları da pişirelim abi. Şimdi arkadaşlar yolculuğumuza hala devam ediyoruz. Tekrardan buraya geldim. Lan bu hala bizi bekliyor mu? Mike mısın oğlum sen? Hala niye bizi bekliyorsun? Bu arada arkadaşlar e, ateş direnci falan bitti. E, artık bu son şeyler. Bakalım neler olacak. Şuranın koordinatını da şöyle alayım da. Burası koordinatı da kalsın abi yanımda. Şimdi e, sen gel bakalım abi. Bunlarla bir takas yapalım. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan bu dünyaya, e, yani bu şeye geri geldim, bu dünyaya. Arkadaşlar şimdi e, artık şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar baktım ki hani iş çok uzuyor. Etrafta hiç kale yok, bir şey yok ve arkadaşlar inanılmaz yorucu. E, arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Nether görevi bitene kadar artık burada kalacağım. E, buraya kendime bir ev yapacağım. Şimdi hemen şuradan yapayım abi. Şöyle Nether'dan şöyle bir ev yapayım. Arkadaşlar artık burada kalacağım. E, Nether görevimiz bitene kadar. E, çünkü biliyorsunuz abi Nether çok e, uzun. Yani e, bulması çok zor bir yer. Kale bulması. O yüzden arkadaşlar burada kalacağım bir süre. E, yapacak bir şey yok. E, artık hani e, buraya alışalım. Burası da yeni evimiz olsun. Şöyle küçük bir ev yapacağım. Zaten biliyorsunuz şey yok. E, herhangi bir yün yok. Yün olmadığı için de yapamıyorum yatak. O yüzden şimdilik burayı... Oha lan ne oluyor bak. Bak evimde evime saldıran ilk e, iskeletsin. Seni direkt öldüreyim.
Şimdiki abi buraya arkadaşlar burada şöyle biraz kalacağız. Ee, yemeklerimizi falan stoklayacağız. Yapacak bir şey yok çünkü. Ee, bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi şunlar bir pişsin. Ben de etrafa bir bakayım ağaç var mı? Evet arkadaşlar şu anda bir ağaç türü buldum. Ne olduğunu bilmiyorum ama e, yukarı çıkacağım. Bu arada bunlar ne abi? Tam olarak bilmiyorum bunların ne işe yaradığını falan. Bunlar böyle renkli bloklar herhalde. Oo abi bu ne kadar kötü bir şeymiş yanlış. Lan küçük zombi. Şunları bir öldürelim. Şimdi abi bu ne? Bu direkt meşe ağacı mı? Aynen meşe kutu ama bunlar bir böyle yaprakları falan berbat abi. Bu ne böyle? Bu nasıl bir ağaç? Arkadaşlar bunları alalım. E, yapacak bir şey yok vallahi. Bu sıra buradayız. E, zaten biliyorsunuz e, birkaç tane, beş tane e, Ender Pearl'ümüz var. Sıkıntı yok yani. E, oraya koyacağız abi. Böyle gelip gide gelip gide. Bu arada şu an mikrofon bir kaydı. E, bildiğiniz gibi zaten bu şeye iki bölümdür, üç bölümdür devam ediyoruz Nether bölümlerine. E, böyle böyle arkadaşlar gelişeceğiz. Şimdi tekrardan ben gideyim eve. Şu anda arkadaşlar hem yağmur yağıyor hem arkamdan bir şeyler kovalıyor. Ee, koşamıyorum da. Ne yapacağımı bilmiyorum. İnşallah burada ölmem. Evet öleceğim. Öldüm. Ya abi gerçekten inanamıyorum ya. Arkadaşlar ben e, bu bölümü burada bitiriyorum. Artık arkadaşlar Nether'a gitmeyeceğim. Gerçekten Nether'a gitmeme kararı aldım. Gideceksem de arkadaşlar video dışında gideceğim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. E, yeter abi artık. Bu Nether'dan ne çektik? Nether'a artık gitmeyeceğim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere.